İş işten geçmeden çok geç olmadan git. Gün olanına girmeden, katilim olmadan git. Git de sen şakrak geçen günlerine gün ekle. Beni kahkahaların sustuğu yerde bekle. Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar. Git ki damlı yüzümün hüznüyle dolmasınlar. Madem ki benle ellerimden. Uçabildiğim kadar. Hadi git. benden de sana dile deyince öyle bir uzaklaş ki karda kalmasın kızım. Kahraman dediğini söylesem ilgilendim. Çünkü herkes beni kahretsin. Seni Leyla buyurur. Sanırlar ki sen beni biricik Adalet ki pişmanlık mutluluk kadar önemli. Sanma ki paslı bahar geldiği gibi gitmez. Sanma ki hüsranlı görmeye ömrün yetmez. Her darbeni tahammül edecektir beni. Gururum mani olur perişanlığı. Yar Ferhat oğlumun ellerle ümmetine, şirin ol katlanayım dağ gibi külfetine. Henüz daha kadar aşka Sana gül bahçesini kim açar benden başka Her can yarınlara meyhane de Kim bilir şerefinden kaç kadeh içecek Madem aşk tablosunun takdirinden acizsin Git de çağdaş destanlar modern resimler çizsin Ne vedaya gerek var ne mektuba hacet Git de Allah aşk olsun. Gene sen kokacaksan. Palları da aşk olsun. Gene sen çıkacaksan. Kopsun nereden gideceksin artık. Bu bağ, bu düğün. Her gece daha berbat. Daha vahim gördüğüm. Korkulu düşlerim yorumdan kaçıyorum. Sırf sana üzülüyor. Sırf sana acıyorum. Git iş işten geçmeden. Çok geç olmadan. Pekiz günahıma girmeden, katilim olmadan